Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Paribu'dan alım satım nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Kripto parayı nasıl alırız, nasıl satarız, emir girişi nasıl yaparız ondan bahsedeceğim arkadaşlar. E, Paribu hesabınız varsa eğer e, direkt anlatırdım ama önce bir nasıl açacağınızı indir- söyleyeyim. Önce Paribu'yu indiriyorsunuz. E, normal Facebook, Instagram kaydolur gibi kaydoluyorsunuz. Nasıl e-posta adresi vesaire kaydoluyorsunuz. Telefon numarasınıza ve telefonunuza ve e-posta adresine e, mail yolluyor arkadaşlar. Doğrulama kodu yolluyor. Ondan sonra kimlik doğrulama var arkadaşlar. Ayarlardan e, kimlik doğrulama yapıyorsunuz. E-postanızı doğruluyorsunuz. Hesabınız onaylanıyor arkadaşlar. Komisyon oranlarınızı ayarlara tıkladığınızda şu şekilde görebilirsiniz. Şu an benimki sıfır nokta on beş. İşlem hacmim de burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu şekil. E, işlem hacminiz bir milyon üzerinde çıkarsa komisyon oranı daha da düşüyor. İlk başladığınızda e, büyük ihtimal sıfır nokta otuz veya sıfır nokta yirmi beş olacak komisyonunuz. Tam bilmiyorum. Ama işleminiz arttıkça, al sat yaptıkça bu miktar e, komisyon oranınız düşüyor arkadaşlar. Paribu'ya e, adınıza kayıtlı olan banka hesabından para yatırabilirsiniz. Nasıl? Örnek veriyorum, ben Ziraat Bankası ile çalışıyorum. E, Ziraat Bankası adına kayıtlı hesabım var. Banka hesabım var. Param da orada. Eğer e, Paribu'ya para yatıracaksanız arkadaşlar, kendi adınıza, mesela isminiz Ahmet'se Ahmet adına kendi adınıza olan hesaptan para yatırabilirsiniz. Ön, eşinizin, babanızın, annenizin hesabından para yatıramazsınız veya para çekemezsiniz. Diyelim ki para çekeceksiniz. Paribu'dan para çekemezsiniz başkasının hesabına. Kendi adınıza kayıtlı olması lazım hesabın. E, şu an benim bir miktar param var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Kriptoda bu. Anlık değişiyor veriler. E, Paribu'dan para yatırmak ne kadar? Yatırırken ve çekerken üç lira arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bakın. Çek dediğinde zaten bakın burada çekme bedeli yazıyor. üç lira arkadaşlar. Çekme bedeli üç lira. E, yatırma bedeli de sizin e, bank, çalıştığınız bankanın e, sizden ne kadar para kestiğine göre değişiyor. Mesela ben de Ziraat Bankası altmış kuruş kesiyor arkadaşlar. Eğer e, maaş hesabınızsa, bankada varsa hiç para kesmez diye biliyorum. Benim önceden çalıştığım e, bankadan biliyorum. Maaşım o bankaya yatıyordu. Mesela benden komisyon almıyordu. Bakın arkadaşlar, anlık veri değişiyor. dokuz yüz on dokuz oldu, dokuz yüz elli idi. on altı bin lira düz param var. <coughs> Şu an zararda değilim. Yani seksen lira bir zarardayım. O bir şey değil. Anlık değişen bir veri. Ee, onun haricinde arkadaşlar nasıl al sat yapıyoruz hemen göstereyim. Benim elimde şu anda arkadaşlar Shiba var. Hemen şöyle giriyoruz. Piyasalara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki coin alacağınız satacağınız coin'i seçiyorsunuz. Shiba üzerinden örnek gösteriyorum. Diyelim ki elinizde e, Shiba var arkadaşlar. Shiba alacaksınız. Benim elimde şu an var. O yüzden almayacağım. Şu üstteki artıya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Tıkladık. Burada Shiba'nın anlık fiyatını görebiliyorsunuz. Ama anlık değiştiği için bakın. Şuradaki fiyatla şuradaki fiyatın aynı olmasına dikkat edin. Eğer iki fiyat da aynı değilse buraya bunu silip üstteki fiyatla aynı yapın arkadaşlar. kırk dokuz altı yüz doksan bir fiyatı yazdınız. Buradaki miktara tıkla, şu alttaki artıya tıkladığınızda fiyat orada gözüküyor. Ve onu oradan bu şekil elinizdeki para kadar al dediğinizde alabiliyorsunuz. Ama diyelim ki siz elinizdeki para kadar değil de paranızı bölüp almak istiyorsunuz. Mesela şuraya arkadaşlar e, bir dakika. Buradaki arkadaşlar para miktarını siliyoruz. Mesela siz on bin lira yatırdınız ama ben parça parça almak istiyorum. Eğer düşerse biraz daha alırım diyorsunuz. Mesela bin T L'lik alacaksınız. Buraya bin deyip fiyat yine aynı şekilde üstteki fiyatla aynı kalıyor ama bakın fiyat sürekli değişiyor arkadaşlar. Eğer, eğer emir girerseniz almazsa buradaki fiyatın girdiğiniz fiyatın üstüne çıkmıştır. O yüzden almaz arkadaşlar. Yani alırken mesela siz kırk dokuz değil de elli yaparsınız, direkt alır. O anki fiyattan alır arkadaşlar. Mesela kırk dokuz yedi yüz kırktan alır. Hani elli yazdığınız diye elliden almaz. O konuda sıkıntı yok. E, bin T L'lik aldınız. Hesabınıza geçti diyelim. Portföyünüzde şu şekil gözükür. Bakın. Benim şu anda elimde Shiba var. Mesela tutar burada on beş bin üç yüz altmış dokuz T L'lik Shiba'm var. Ee, şu an anlık fiyatı. Üstte de elimde kaç adet bulundu arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde görebilirsiniz. Ee, emirleri nereden görüyorsunuz? Hemen piyasa emirleri yazıyor şurada. Yani anlık piyasada alınıp satılan emirleri anlık görebiliyorsunuz bu şekil. Gecikmeli değil, anlık. Açık emirler. Burada da e, alım emri verdiniz veya satım emri verdiniz. Onları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela ben e, yedi bin T L'lik satım emri verdim. Kaç fiyat kaçtan verdim? elli üç yüzden yedi bin T L'lik satım emri verdim. Neden? Ben bunu arkadaşlar kırk dokuz elli arası bantla aldım. elli üç olursa yarısını satarım. Geri kalan yarısıyla da elli beş olursa veya elli altı olursa satacağım. Hani parça parça alıp parça parça satıyorum arkadaşlar. E, yanında geçmişim var. Burada geçmişinizi görebilirsiniz. Alım satım geçmişinizi. Hepsi bu zamana kadar alıp sattığınız, kaçtan aldığınız, kaçtan sattığınızı görebilirsiniz. Bir yanda da arkadaşlar piyasa geçmişi. Piyasanın alım satım geçmişini görebilirsiniz. Ne kadarlık alınmış, e, toplam ne kadar, kaç T L'lik alınmış, kaç fiyat kaçtan alınmış. Hepsini görebilirsiniz böyle. Satış nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen satış emri de verelim. Dediğim gibi buraya satmak istediğiniz fiyatı yazarsınız. Mesela şu anki fiyattan satacaksanız artıya bastığınızda direkt fiyat gelir. Ama siz benim gibi ileri tarihli mesela elli beş olduğunda e, satsın diyor, diyorsanız eğer ne kadarlık satsın mesela elli beş olduğunda mesela bin T L'lik satım emri verelim. Bakın fiyat elli beş, miktar e, elli beş bin T L'lik şu kadar miktar yapıyor. Yani bu kadar Shiba'm elli beş olduğunda satsın diyoruz. Satış emrini veriyoruz. Satış emri alındı arkadaşlar. Şimdi eğer fiyat Shiba elli beş olduğunda otomatikman satılacak. Tabii ondan önceki emrim de var benim. Ee, program biraz yavaş olduğu için şu an hemen geçmemiş. Bir sayfayı yenileyelim. Şimdi bir sayfayı yenileyip girdiğinizde açık emirlerde görebilirsiniz. Bakın emrimiz burada. Bu emiri iptal etmediğiniz sürece iptal olmuyor arkadaşlar. Yani siz iptal ediyorsunuz. Borsa gibi değil. Borsada girdiğiniz emirler akşam e, bildiğim kadarıyla altıdan sonra iptal oluyor. Tekrar emir girmeniz gerekiyor. Paribu'da veya Binance'da bu, bu şekil bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde iptal edip giriş yapabilirsiniz. Ee, emirleriniz burada gözüküyor arkadaşlar. Gerçekleşirse eğer geçmişimde burada görürsünüz arkadaşlar. Bakın bu benim daha önce sattığım, aldığım emirler. Aşağıya doğru hepsini görebiliyorsunuz. Ee, satıldığında arkadaşlar paranız Türk lirasında bu şekil gözüküyor. Para nasıl çekiyorsunuz? Para çekmeyi de göstereyim arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Yatır değil de çek diyorsunuz. Bakın kendi adınızda zaten bakın ismi değiştiremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bak tıklıyorum şu an. Yani şu isim değişmiyor. Kendi isminiz olduğu için. Yani kendi adınıza kayıtlı bir I B A N'ı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki I B A N'ınızı yazdınız buraya. Kendi I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Alta ne kadar para çekmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Nakitte ne kadar paranız var. Onu da görebiliyorsunuz. Bakın şurada köşede. Hepsini çekmek istiyorsanız direkt artıya basarsınız. Bütün paranız gözükür. beş yüz elli iki gözük yazıyor bakın arkadaşlar. beş yüz elli beş var. üç lira komisyon olduğu için beş yüz elli iki çekebiliyorsunuz. Yani yaklaşık beş on dakika içinde değişiyor ve şu an paramız on altı bin lira oldu arkadaşlar. Tam maliyetimizde. üç yüz lira beş yüz lira karı görürsem satarım. Yani çok da gözümüz yok. Alsat yapıyoruz. Alsatçıyız. Niye? Yani tamam Shiba'nın ileride hani bir sıfır atacağını diyorlar, bir lira olacak diyen arkadaşlar oluyor. Olabilir. Olmayacak şey değil. Yani Dogecoin de aynı bu Shiba gibi çıktı. Bir anda dünya kadar yükseklere geldi. Yani olmayacak bir şey değil. Ama yani olurken yüzlerce kez düşüp çıkıyor arkadaşlar. Bakın hemen geçmişine bakalım isterseniz. Grafikten üç aylık geçmişine bakalım. Bakın sıfırdan yükselen bir coin hani alınır mı? Çok riskli yani. Şuralara düştüğünü düşünseniz hani şu seviyelere düşse millet perişan. Hani ben bile perişanım. Yani şuralara düşerse eğer paramın üçte iki buçuğu gider, hani üçte iki hatta on beş bin liradan üç dört bin lira kalır. Yani çok yükselmiş ama e, Doge de bunun gibidir arkadaşlar. Hani altı ay sonra bir Doge olmayacağını kimse bilemez. yedi günlük grafiğe bakarsanız çok güzel paralar kazandırmış alsat yapanlara. Mesela adam elli bin lira parası vardır. kırk sekizden alıp şurada sattığında hiç kazanmadıysa arkadaşlar on bin liraya yakın para kazanır. Niye? Alsatçıdır. Yani alsat yapan insanlara bir şey diyemem. Kazanıyorlar mı? Bana göre kazanıyorlar. Ama sabır işi arkadaşlar hani. Bir de ee, aç gözlü olmamak. Neden? Ben bile aç gözlülük yapıyorum bazen. Mesela geçen elliden almıştım. elli beşi gördü. elli altıyı gördü. Bir aylık grafikte göstereyim orayı. Bakın şu seviyeler olabilir. Şurası olabilir. Şuralardan aldım. kırk beş elliden. Yani şuraları falan gördüm, hani şu elli beş falan altmışa yaklaştı ama satmadım. Sonra elli ikiden mi elli üçten mi sattım. Hani beş altı bin lira kar yerine bin lira bin beş yüz lira karla sattığımı biliyorum. Hani bu tamamen insanın tok gözlüğüyle alakalı bir şey. Ona göre dikkat edin yani. Al sat yapmak iyi midir, kötü müdür? Hareketli, hacmi yüksek kripto paralarda iyidir. Yani yapabilirsiniz. Eğer hacmi düşükse pek tavsiye etmem. Çünkü alım satım fazla yoktur. Çok ani hareketler yapmaz. Yeter ki tatmin olduğunuz, yani mesela hani kırk dokuzdan aldınız, ben elli bir, elli iki veya elli üç olduğunda bunu satacağım deyin kendinize alırken ki. Hani çünkü ben elli iki oluyor elli üç olsun diyorum. elli üç oluyor elli dört olsun diyorum. Hani bu şekilde yaptığımız için pek kar alamıyoruz. Hani hedef koyun her zaman. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.